Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Başlıkta gördüğünüz gibi havuzdan son çıkan kazanır.
Kazanır.
İlk önce gelin.
Challenge.
Evet. İlk önce gelin e, yiyeceklerimizi falan alalım.
Evet. Yoksa ben getireyim kızlar. Ay hemen de nasıl suya alıştın kız?
Tamam. Evet yani. Durun durun, içecekler getirmeyelim. Gelin gelin.
Ay suyun içine fazla düşerler.
Evet yani.
Düşmeyin. Bir dakika arkadaşlar, ben doldurmuştum zaten. Ay!
Evet.
Doldurmuştum zaten. Şuraya koyayım. Sen al Gül. Sen de al Ponçinellam. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim Güneş.
Hadi.
Gelin arkadaşlar gelin, bekleyin durun, yiyecekler alalım.
Hadi gel.
yirmi dört saat duracağız ya yani.
<laughs> Ya sen getir ya.
Ve en fazla. Ya Allahu Ekber.
Bir şey diyeceğim ama ben suya alışmıştım ya. Buraları su dökmem kız.
Ya dökmezsin de döksen bile beraber temizleriz.
Teşekkür ederim.
Ya da yok, yemeyelim. yirmi dört saat olmasın. Böyle aç kalalım, daha zor olsun.
Ama sanki benim karnımda zil çalıyor ya. Ay hemen nasıl içti kızım?
<laughs> Neyse hadi gelin. Hadi gelin gidelim.
İşte işte.
Ben durdum.
Bir türlü hiç kimse havuza giremedi bir. Gelsene ya. Tamam tamam geliyorum ya.
Bu videodan sonra acı tatlı ekşi challenge olsun mu ya?
Evet. Olur. Arkadaşlar burada havuz çok küçük geldi ya. Bahçede son kalan challenge bir yapsaydık bunu.
Evet bence de.
Ay canım o çok kolay olurdu.
Evet. Durun çıktım.
Arkadaşlar kuralı değiştiriyorum. Burada mahkeme gibi bir yer burası. Lütfen kanalı değiştireceğiz.
Tamam.
Evet yani kanalı der, yani kanalı derken öyle bir şey değil.
Hayır. Videoyu değil mi?
Videonun kuralını e, değiştiriyorum. Bahçeden son çıkan kazanır.
Tamam o zaman başlıktan bakın. Ben burada zıplayacağım.
Zıplayacaksın gerçekten arkadaşlar, affedersiniz ama hile yapmış bulunmayayım ama e, gerçekten çok küçük. Yani orası sığınak yuvası.
Evet. Ben hep arkada kalıyorum ha.
Gerçekten. Ya bir şey değil mi kızlar? Ya. Ya. Hadi küçük küçük git. Bunları küçük küçük mü derlerdi? Adı ne? Derdi.
Pofi.
Ay Puffy çok tatlısın.
Ha bu arada arkadaşlar bir şey değil mi?
Ne diyeceksin?
Ee, şey <clears throat> ya ben size demiyorum. Videoyu izleyenlere diyorum.
Ha.
Ha şey bu videodan sonra acı tatlı ekşi challenge gelecek, ona onda Queen'i çağıracağız.
İşte arkadaşlar her çok eğlenceli biri, siz de biliyorsunuz gibi. Evet.
Yani muhtemelen biliyorsun.
İnşallah güzel karıştırır değil mi Gül? Hep adını söylüyoruz.
Evet.
Ee, siz ama kendisini hiç görmediniz. Evet. Bu challenge'ı çektiğimizi öğreneceksiniz. Ay. Aa.
Ya ben de içeceğim ya.
Oo. Kim küçükken, kim küçükken merdivenin sonuna kadar inip bir basamak atlıyor?
Aa, ben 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 hatta ben iki basamak atlıyordum. Bakın şöyle.
Aa, bunu havuzda göstersene. Arkadaşlar zaman e, ne çabuk geçti. Saatime bakılacak olursanız
Akşam oldu bile.
akşam mı oldu?
<laughs>
Bu bir Photoshop. Arkadaşlar gel.
Pardon, programla yaptık.
Evet, programı kararttık.
<laughs> Evet. Size şaka yapmak istedik şaşırın diye.
Photoshop'tı bu normalde. Neyse arkadaşlar. Benim canım acayip limonata çekti bu arada.
Ben maskemi giyeceğim.
Arkadaşlar kendimi birazcık tazelemek istiyorum. Siz kız sen de kendini tazele. Ay çok teşekkür ederim Güneş. Ay var ya bu maskeler beni çok rahatlatıyor.
Evet ya. Ya
Keşke bizde de olsa Gül. Ben hiç sipariş yapamıyorum. Bir keresinde bir keresinde sabahın köründe kalkmıştım.
e, bir şey değil mi? Aa,
Gitmiştim o mağazaya. Bir tane bile kalmamıştı. O benim olmalı.
Senin şansına. Sen bir şey değil mi? Ee, nasıl olmadı? Neyse e, bak şimdi sabahın köründe kalk. Tamam mı?
Tamam.
Ücretsiz hediye yerine git, tamam mı? Ben oradan buldum bir sürü çok güzel efsane hem de bedava.
Vay. Şu an ben onu giyiniyor gibiyim. Hiç kimse beni anlamıyor.
Anlamadım.
Anlamadım. Anlamıyorlar işte. <laughs>
Yani hadi gelin.
Arkadaşlar bu challenge birazcık zor olacak.
Pofi başım döndü başım.
Ha? Sen de bir içeceğini iç artık ya, canını çekiyor burada.
<laughs> Neyse ben kendime doldurayım.
Yalnız ben eve gidemiyorum değil mi? Challenge e, artık şey oldu.
Belki biz size geldiğimizde de video çekelim mi?
Şu an benim canım acayip tost çekti. Evet arkadaşlar e, bu videoyu umarım like atmayı, abone olmayı unutmazsınız.
Evet, sizi çok seviyoruz.
Sizi eğlendirmeyi de.
Ama daha hoşça kalın demeyeceğim.
Ay ben çok acıktım. Sanırım on bardak içeceğim.
üç saat sonra.
O saat akşam, evet akşam oldu bile.
Ya.
Ama arkadaşlar siz, siz bunu akşam olarak görmeyin. Ya şey, hava kış olduğu için erken kararıyor.
Evet yani.
Yani evet ya Gül, bizim kışlar keşke yaz olsa, yazlar kış olsa.
Çok güzel olurdu. Hadi arkadaşlar bu videoyu kapatalım. Bir an önce acı tatlı ekşi challenge'a gitmek istemiyorum. Hadi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada e, kanala abone olmazsanız ben de de küs olmuş olursunuz. Çünkü ben bu videolara o kadar emek veriyorum ki.
Evet ben de ya.
Evet. Ve bu videonun bu kadar kısa olduğunu da tahmin edebilirim.
Hadi videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bu soru.